Threat is high, so expect contact.
Stronghold var direkt aşağı. Aynı.
Silah yok oğlum, ne yapıyorsun Stronghold?
Check your bloody fire!
Tamam devam et, devam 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 devam. Abiler Stronghold dediniz.
E kardeşim silah dediniz, ben de, ben de
E aldım ya ben de bıçakla.
hemen önce çatıya abi.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Tamam abi. Ya millet loot yapıyor. Ben de dahil ondan dolayı yani. Nice be.
Baş, Başar nereye gitti ya?
Nice be.
Aş, Başar aşağı gitti.
Çık girin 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 siz. Girin, girin abi. Benim çelik yeleğe ihtiyacım vardı, onu aldım. Tamam abi alın siz tekrar.
Ultra One, enemy threat is low in the area.
Güzel. Ben çıkıyorum Serkan abi. Geliyorum Serkan.
Ölmezsem ben inşallah.
Vakit kaybetmeyin.
Ha düştüm ya.
Kim var oğlum yukarıda?
Kom. Komların arasında koşmaya çalışıyorum. En üstte, en üstte sürünüyorum.
Geldim. Çıkabildin mi?
En üstteyim tepede.
Tamam, geliyorum.
Yukarı gelin hemen ben bir portal atayım.
On your feet, soldier.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Sırayla aşağıları lootlayalım.
Stay alert.
Birimiz gözlem yapsın da.
Tamam. Tamam abi, şu an yapacak bir şey yok.
Tamam yaparız. Geldi.
Geldiler bile.
Geldi. Yukarı. Çabuk.
Arka taraftan.
One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
O her seferinde olmaz o. O kadar da değil artık.
Onlar da çalıştırdılar.
Ne? Ne üstad? Eyvallah.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Şurada bir silah var. Onu alın. Bir.
Biri geliyor.
Oyuncu burada. Ona da dikkat.
Oğlum biri demirlerde koşuyor. Sesi vardı.
Küçük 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 portable yok mu?
Dur abi, ben şuraya bir şey kurayım.
Açıldı.
Ultra One, a squad mate is down.
Burada adam, burada, burada, burada.
You are taking effective fire.
İki kişiler. Abi tek tek durmayın.
Effective fire.
Üstad.
Bomba at abi, bomba. Drill at, drill at.
Bombam yok.
Geldi, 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 geldi.
Kill confirmed.
Allah.
Put a bounty contract on your head.
Oy.
Bravo sana.
Oy. Kaldırın üstad. Bakıyorum ben. Dördüncü vardır belki, belli olmaz.
Abi dışarıdan gelebilir ama.
Hı. Ben çünkü demirden bir ses duydum yani. Bir yukarı çıkma sesi de. Kapıyı açtım. O benim silahım lan. Almayın lan silahımı.
O senin mi? Al.
Operator is
Lan ne bileyim ben.
Ya.
Al.
requesting medical near your location.
Şükür. Benim keleğimi bile almış namussuzlar ya. Oğlum size götümüzü dönemiyoruz ya.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Alırım. Hemen alırım. <laughs>
Vallahi götümüzü dönemedik ya. Bende yok. Oğlum şuradaki üçlüden ne ya?
Hostile U A V overhead.
U A V açıldı.
Beyler U A V açıldı, geliyorlar.
Ben de açtım.
O geliyor.
Ben de açtım.
Soldan iki kişi geliyor. Soldan iki kişi geliyor. Tamam dostum, tamam dostum, tamam. Sakin dostum.
Neredeler?
Şu soldakiler, soldalar, solda.
Ben görmedim ya.
Tepedeler. Buradalar. Bir, iki.
Kaç, kaç, kaçıyorlar.
Evet, ses gelince geri çekildiler.
Şey yok değil mi ya?
Claymore kurdum.
Sniper. Ha, varmış.
Sniper var burada. Var. Beşli sniper'lar var.
Varmış, tamam, aldım. Aldım aldım.
Ultra One, you've secured a tag. That enemy squad will be tracking you now.
Diğerleri şeyde.
Stay sharp.
Hmm, tamam. Bunlar burada. Diğerleri de burada. Geliyorlar. Tekrar geldiler. Yokuştasın sorun.
Nerede? Var mı görüntü? Şş, geliyor.
Saydırın abi, neyi bekliyorsunuz?
Görmüyorum. Binanın arkasına gitti.
Böyle bir...
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Merdivende biri var.
Yo, inf. Geliyor mu merdivenden?
Ses var evet. Ama ben oraya bomba kurmuştum.
Dur. Burada da çatışma var. Altımızda.
Ben attım.
Ultra One, we're seeing enemy operators.
Burada. Abi burada. Ee, Southwest iki yüz yirmi. Hemen altımızda.
Göremedim. Bağışla. Nerelerde göremiyorum.
Açtım. Bak geldi geldi. İki kişi.
Ha tamam, benim yerden göremiyorum. Tamam gördüm şimdi.
Binaya mı gitti onların?
Hmm. Hemen şurası. Şu arkadakiler kaçıyor ya. Sniper'ım yok ki benim.
Bunlar kaçtı. Aşağı, çok, çok açıktasınız Üstad. Çok açıktasınız. Çok açıktasınız. Aşağıda kalın.
Şu şeyin arkasında.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Arabanın arkasında.
Geliyor. Merdivende ses var. Konmuş.
Yok olma.
Bu, bu senin şeyin.
Dışarıdalar ya. Buradalar. Burada burada. Burada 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 burada.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Yok yok buradalar burada. Burada.
Kaçıyor.
Aş aşağı atladı değil mi?
Hmm.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Başaran orada. Dağın orada.
Nerede?
Dağda.
Threats in the area.
Burada. Taşların arkasına saklanıyor, çıkıyor.
Ya şu arka tarafımız korkutuyor beni ya. Oraya da bakıyorum habire ben.
Ağzına sıçayım, kom geldi ya yine.
Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Burada burada. Kaçıyor şurada.
Of, sniper da var yanında.
Ya böyle olmayacak ya.
Evet.
Ben gidiyorum ya.
Nereye gidiyorsun?
Oraya.
Nasıl gidiyoruz? Abi tersten dolanalım bari, gelin. Şu taraftan.
Yok abi ben şuradan soldan gideceğim. Şu komlardan bir kurtulayım, halledeceğim şimdi.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Kom bunlar kom. Kom sesi. Ben atlıyorum aşağı. Ölürsem kabrime gelmeyin.
Yanındayım.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Çok yakınlar. Ben çok yakınlar.
Ultra One, be advised, threat level is high in this A O. Expect contact.
Kal yerinde.
Bence de size odaklansınlar. Şey onlara sıkıyor. Çok iyisin. Nerede?
Ultra One, kill confirmed.
Birini aldım.
Ultra One, put a contract on your head.
Beni kovalıyor Başo.
This is a lot of blood.
Neredesin?
Adam burada.
Enemy movement.
Burada adam. Birini vurdum.
Yok abi bize yer söyle. Bize yer söyle.
Tamam. Yatırdım. Hallettim. Dayı nerede?
Çok iyi. Oo, yanlış tarafa gitmişim.
Ömer biraz daha yukarıya çık. Biraz daha. Bize görüntü söyle. Oğlum yerini terk etmeyeydin. Öyle değil ya. Hadi var mı? Çelik. Tamam pekala. Çıktılar zaten bunlar. Beyler yerimize dönelim. Çıktılar.
Evet evet orada kalın üstad.
Ben kim olsa vurdum burada. Var mı daha?
Vallahi burada başka kimse yok gibi. Ama bu
Yok gibi gözüküyor.
bu enemy şey mi açtı bize? Komlar mı açtı?
Abi hiçbir fikrim yok. Yok ama komlar olsa böyle uzaklaşmaz. Şu an uzaklaşıyoruz onlardan.
Evet. Geliyor üstad.
El bombası gördüm, onu alayım ya.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Hadi abiler binaya.
Yukarıdayım. Evet.
üç. üç yerden çıkışı var. Fazla dediğin yani. Öyle çok değil. Abi bir, iki, üç. Abi bir de burası var. Ana giriş iki tane yani başka yok işte.
Komlar geldi ya. Onlar kaç? Onlar çıktı herhalde onlar. Tahminim.
Abi kapatın orayı, kapatın.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Geliyor.
Yer yer ceset dolu.
Vallahi iyi oynadık.
Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
Orada bir kişi hayatta kaldı işte. Her şey değişti. Sen hayatta kaldın.
Expect contact.
Hmm, o herife nasıl vuramadı ama yani.
Her şey değişti. Genelde de böyle geçiyor. Aşağıda da hiçbir şey lootlamadan geldik ha. Öyle koştuk yukarıya yani.
Abi
Tabii abi işte herifler.
var var.
Aha cevelin buldum. Beyler ben bu cevelini alırım. Bunlar kimle çatışıyor?
Ben, ben- bana sıktılar ya.
Riske girme bence. Hmm.
Abi her hepimiz beş yıldız full. Şu an yani siz oradaki adamlarda üç tane beş yıldızı almadık.
Yok artık full de değil yani şu an. beş yıldız, on yıldız oldu.
Ya başarımda.
Aynen bırak.
<laughs> Ne yapsak? Çık, gir çık mı yapsak? Yani
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Ya vardır herhalde daha eleman ya. Bu kadar az olamaz yani.
Hunt Squad var mı? Bakalım. Bir dakika.
Göremedim ben. Bak da
Abi şurada U A V açık.
Enemy controls the U A V tower.
Ha, çıkış yapıyorlar. Yani,
Değil mi abi biz o tarafa doğru?
gidelim mi? Muhtemelen çıkış yapacaklar oradan.
Abi ne oluyor aşağıda?
Komla. Ee, onlarda large var mı bilmiyorum. Zaten şeyde var. Ee, Tusiki'nin üstündeki adamlarda large var. Alın ara katlarda. Üstte.
Ultra One, multiple operators have gone M I A in your area. Their last known locations are marked on your T A C map.
Abi bir türlü bitmedi şu Survivor hikayesi.
Ne?
Ultra One,
Ne olmuş abi?
U A V açık oyuncu var.
intel confirms the scavenger is near your location. Stay frosty.
Scavenger geldi. Oha. Yok. Ama düşürür ha, dikkat edin.
Nerede Scavenger? Hadi gidelim abi, biz neyi bekliyoruz?
Gidelim abi, aynen bence de ya burada.
Boşalt şurayı. Ömer karışık biraz ya.
Geliyorum. Geliyorum usta. Geldim.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position. Ultra One, be advised. Enemy threat is high in the A O.
Adam, adamları buldunuz mu?
I'm getting stitched up!
Ya sıkıyor. Oo, beni vuruyor.
Nereden vurdu?
Abi Ömer'in Üstad'ın olduğu tarafta.
Ömer nerede?
Eyvah eyvah eyvah, ben bok yedim. Cihaz geldi diye yanıma. Abi bakamıyorum ben. Cihaz geldi yanıma.
Ben de bakıyorum. Vuruyorum ben burada adamlar. Yaklaş bana doğru.
Ultra One, we're seeing enemy
Nerede adamlar görüyor musunuz?
Abi en çatının en yükseğinde.
operators near your location.
Ömer'in olduğu binanın ne?
Abi gel bana doğru. Tamam gel bana doğru. Buradayım. Hah. Time yukarı çık yukarı.
Bunun üstüne mi?
Adamlar burada. Aha, burada adamlar. Ha buradalar sağda. Kaçıyorlar. Bir kişi daha var. Kötü pozisyondayız. Kötü pozisyondayız.
Ya abi.
Yürüyün devam edin.
Cihaz geliyor ya sürekli.
Abi kötü pozisyondayız. Beni dinleyin.
Çıkışta mı?
Hayır hayır. E, Stronghold'a geri dönün.
Stronghold'a.
Evet.
Nasıl döneceğiz bakalım. Hayvansın ya.
Dön abi. Dönün.
Ultra One, be advised, winds are picking up.
Koşun.
Move to an extraction point.
Üç kişiler. Görüntü var mı?
Ben hiç görmedim abi.
Yok kişi. Çok iyi. Yatırdığını işaretle bana. İşaretle hemen hızlıca. Gönderdim. Tekrar göster.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Okay. Gelen var. Gelen var.
Ben ben. Benim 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 benim. Ben.
Enemy sentries down.
Vurdum acı. Vurdum. Vurdum. Cebelini vurdum. Yine bir şey tırmanıyor. Bir tane daha attım. Cephane alsana sayım oradan. Bize. Sayım. Cephane.
Dropping ammo here!
Gördüm. Gönderdim. Çok iyisin. Bomba attım oraya. Daha ne kadar roket atabilirim bilmiyorum.
Kol mu bunlar? Yok. Gürültü.
Ben şu yanındaki çıkışı atıyorum.
Tabii.
Ultra One, we're seeing it. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Ben de abi.
Ultra One, enemy threat is moderate in the A O.
Attım abi roketi. Roket attım abi. Oğlum sen niye yerini terk ettin?
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear. Ultra One, be advised, enemy operators are near your position.
Geliyorlar. Enemy operator neyi?
Çok yakınlar.
Geliyor. Gelin gelin. Hadi çıkalım. Artık. Çıkmıyoruz mu? Ha, numara mı yaptık? Başı çıkmıyoruz değil mi? Numara mı yaptık? Yoksa çıkıyoruz mu?
Çıkıyoruz oğlum, çıkıyoruz oğlum.
Çıkalım.
Bekleyin. En yüksektekten atlayalım. Ne diyorsunuz?
Vallahi atlarım ben, olur. Ama geçti artık.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area. Advise moving to extraction when able.
Nazar gidelim.
İlginç. dört.
İki.